Merhaba Sıla Türkoğlu severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir video paylaşacağım. Oyuncu Sıla Türkoğlu'nun sosyal medyada harika fotoğrafları, özel görüntüleri gündem olmaya devam ediyor. Muhteşem fotoğraflarını takipçileriyle paylaşan oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan gelen iddialı ve özel paylaşımlar sosyal medya gündemini sarsmaya devam ediyor. Güzelliğiyle, göz alıcılığıyla herkese hayran bırakan oyuncu Sıla Türkoğlu'nun muhteşem paylaşımları sizler için her zamanki gibi kanalımda. Buyurup izleyebilirsiniz. En güzel ve en özel görüntülerini sizlere sunan Sıla Türkoğlu, Kızılcık Şerbeti dizisindeki performansıyla da dikkat çekti. Kızılcık Şerbeti dizisinin duası Sıla Türkoğlu son paylaşımlarıyla sizler için.